Ah garibim, niye düşünüyorsun öyle?
Boş ya hayat. Bir oradasın, bir buradasın. Kuş gibisin. Bir yere şey yapıyorsun, sevdiklerin var. Bir yere varıyorsun, yine çoluğun çocuğun var. Bir yere varıyorsun, yine öyle. Mücadele ettik, çalıştık, çabaladık. İşte niçin mücadele ediyoruz? Yaşarken kimseye muhtaç olmamak için, boyun eğmemek için, muhanete muhtaç olmamak için uğraşıp didiniyor, didiniyor. Ah. Aynı buraya bıraktığımız gibi bu dünyadan göçüp gidiyoruz değerli arkadaşlar. Eğer burayı yaparken birilerini üzdüysem, kırdıysam, hakkınızı helal edin gerçekten. İnsanın bazen eşref saati, bazen eşek saati oluyor. Dört dörtlük olmuyoruz. Bu hayat böyle. Acısıyla, tatlısıyla, sevinciyle, üzüntüsüyle. Ne bileyim, hayat insana ne getirip ne götüreceğini hiç bilemiyoruz. Bilemiyoruz.
Ağlama yavrum, ağlama. Yine gelsin.
Ağlamıyorum da. Bazen düğüm düğüm oluyor işte. Ha.
İşte.
Bütün emek ettin, şey yaptın.
Gözümü alayım da.
Ben hiçbir şey üzülmedim. Rabbim olduysa yedim, olmadıysa durdum. Her şeye şükrettim. Çok şükür Rabbime. Elhamdülillah. Bu kadarını size şunu bütün samimiyetimle söylüyorum değerli dostlarım. 2017'de kayınpederim vefat ettiğinde dedim ki, o gün Allah'a öyle bir yalvardım ki, Allah'ım dedim, dünyada mekan, ahirette iman istiyorum senden dedim. Ölmeden dedim baba ocağına bana dedim, burayı şenlendirmeyi, buraya ev yapmayı, onların yapamadıklarını, onların hayallerini gerçekleştirmeyi dedim bana nasip et Allah'ım. Ölmeden dedim. Dost var, düşman var dedim. O gün niye böyle bir dua ettim kıymetli dostlar, değerli dostlar? Kayınpederim geldiğinde evin içi harabeydi. Baba evi harabeydi. Cenazemiz geldi. İnsanlar dışarıdaydı. Aralığın 3'üydü. Ama Allah öyle bir müsaade etti ki o gün bize.
Kışın ortasında yaz havasını yaşattı Rabbim. İnsanlar dışarıda, cenaze içeri bu koridora koydular. Koydular. İçeri kimse giremiyor çünkü oturacak yer yok. Eşim de şahit, herkes şahit yani. Öyle bir şey. Lavabo dersen yok, hani insanlar abdest alsa, namaz kılacak. Allah'ım dedim, burayı bana şenlendirmeyi dedim nasip et. Ben o gün o kadar çok üzüldüm, mahcup oldum ki. O gün o duamı Rabbim kabul etti. Şükürler olsun. Hani ölüye de lazım, diriye de lazım. Ama en güzeli, en iyisi hayırlısı olması. Yani bana hayırlısıysa nasip etsin. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. Çünkü o gün Rabbim bildi işini. Güneş yaptı. Ya kar yağsaydı o insanlar dışarılarda donacaktı.
Sabah gün kar yağdı da.
Evet, sabahı günde kar yağdı. Rabbim ne eylerse güzel eyler. İşte kıymetli dostlar. Bütün zorlukları birlikte üstesinden gelmeye çalıştık. Elimizi taşın altına koyduk ailece. Zorlukları yeri geldi. Allah'ım sen büyüksün. Sen ne eylersen güzel eylersin. İşte bu şekilde bugünlere geldik. Neyse vesselam. En büyük benim mücadelemin sebebi, en büyük şey evladımdan ayrılıp böyle hayata atılmam. Evlatların insanın burasını yakıyor. Ayrılık var ya, burasını yakıyor. Dedim onları birleştirip onların yuvasını kurmayı hep böyle kafamda ileriye dönük. İlerisi için çocukların birlikte olacağı günleri hayal etmek, buraları şenlendirmeyi hayal etmek. Böyle hayallerle, mücadelelerle ama hiçbir zaman pes etmedim. Ellerim iş yerlerinde. Ben hayal kurdum. Dedim benim bir amacım, bir gerecim var. Yapmam gereken, benim ailem var, çocuklarım var. Onların mutluluğu, benim mutluluğum. Bu bazen de kendimden çok ödün verdim. Şimdi de, yaş geldikçe de bazen insan hani kaldıramıyor. Hani en ufak şey bazen parlıyorsun. Bu da hayatın bize verdikleri şeyler.
Böyle kıymetli dostlar, biz de yavaş yavaş şimdi bunları yükleyelim. Aşağıda annemler bekliyor. Bu akşam onların misafiriyiz. Yarın sabah babam bizi organa çıkartacak. Annem de gidecek. Annemle beraber. Annem de çocuklarını çok özlemiş. Ana işte böyle dolanayım geleyim, ondan sonra sen gidersin diyorlar birbirlerine. Şimdi ikisi beraber gitseler diyor ki kızım gidip hani gidip gidince diyor buraya geldim mi bir daha ayrı uğraşıyorum diyor. Düzen kurmaya da gerçekten de yaş gelince insan düzen kurmak da zor biliyorsunuz. Bir oraya bir oraya düzen kuruyor. Aslında annemlerin gittiği zaman girişte yerleri müsait, doğalgazları var. Şimdi güçleri yetiyor çok şükür. Biz her zaman annemizin babamızın yanındayız. Kardeşlerim olarak, şey olarak. Onlar da bizim destekçimiz. Allah onlardan razı olsun. Bizi bu sene hiç kimseye muhtaç etmediler. Muhanete muhtaç etmediler. Rabbim de onlardan razı olsun. Ben razıyım. Ha işte evlatlarımı bir arada tutmak için bir arada böyle çabalarım, mücadelelerim hep evlatlarımızın için, işte ana baba ocağını şenlendirmek için. Böyle oldu kıymetli dostlarım. Sürçülisan ettiysem affola. Çocuklarımıza da hep iyilerle karşılaştırsın. Helal süt emmiş insanlar olsun karşılarında.
Amin. Amin.
Ne diyeyim? Dünyada barış olsun, sevgi olsun, mutlu olsun.
Huzur olsun.
Bütün huzur olsun. Herkesin evinde yiyeceği bir lokma ekmek olsun, huzur olsun, sağlık olsun. Bütün kötülükler geride dursun. Dünyada herkes dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun kardeş olsun, birbirlerine kenet olsun, kilitli olsun. Aç, hep aç mı, tok mu, komşum böyle olsun, herkes tok olsun. Kimsenin gözünden böyle yaş akmasın, sevinç olsun, mutluluk olsun. Böyle dünya sarılsın birbirine ya, böyle olmasın. İnsan haklarından bahsediyoruz ama bize nerede insan hakları bizim kardeşlerimiz ölürken? Ölmesin kimseler, çocuklarımız ölmesin, masumlar ölmesin. Böyle değerli dostlarım, ben biraz duygusalım bugün. İşte
Biz sen fazla
geride her şeyimiz geride bak. Dünyanın zengini olalım. Bu dünya bizim olsun. Ama neye yarar? Hepimiz bu toprağın altına gireceğiz. İlla ki gireceğiz. Ama kul hakkıyla girmeyelim. Kimsenin benim çevremden dedikodu uzak olsun. Kul hakkı olmasın yediğimiz lokmalarda. Sizleri öpüyorum şimdilik. Şunları yükleyelim. Ben Ama hep beraber yükleyelim.
hep beraber yükleyeceğiz ama.
Olur mu kardeşim?
Tabii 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 olacak.
Bacılarım benim. Canlar. Cevap Bey, önce neden başlayalım?
Çuvalları alalım. Önce çuvalları gösterelim.
Dur.
Bir dakika tamam. Ay, ama ayağıma bir şeyler hazırlamamışım ben buraya ya.
Bana ver şimdi.
Dur Yavuz uğraşma. Uğraşma Yavuz ya. Ağır ağır.
Bırak bırak. Hazır hazır yalnız olur mu? Dur sen oradan dur. Dur dur.
Hadi dur.
Bize otobüsçü olursa çok iyi. Hazır. Evet.
Hepsini değil, şeyi de bu tüpleri de bırakacağız ya şeye.
He?
Fırına bırakacağız ya tüpleri.
Bunları ayarladım ayarladım. Bunlar en son. Bunlar en son. Son. Burayı nasıl alacağız? Ver bana onu. Dur.
Bu alttan tutalım.
Tamam tamam ben tutacağım. Biz bu girişle buna valizleri ver. Önce valizleri ver.
Şu sacı unutmayın değil mi?
Yok onu unutmayacağız. Bunu unutmayacağız. Adamların saclarını unutmayacağız. Bir tane. Ana. Ver onu da.
Bu ağır.
Tamam bana veremiyor mu?
Ağır getiriyorum. Buraya da getir, buraya da getir.
Geleyim mi?
Yok. Bunu alttan ben destek vereceğim, dur.
Destek vermeye gerek yok. Gelen desteği ben vereyim buna. Bizim alacağımız var mı başka? Yok. Bunlar da amcaoğlunun tüpleri. Şimdi ameliyatları yerine teslim etmemiz lazım.
Bunlar da babama gidecek şey, yenecek şeyler, bozulacak şeyler.
Şey, balkonu kilitlemişsin.
Aha, kilitledim.
Az orada bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Bir çuval var, onu alacağım.
Orada metre var mı ya? Metre bulamadım ben ya.
Yanlış anahtarımı verdim ben.
Bavulun anahtarını verim hadi biri.
Niye açılmıyor ya?
Ana pardon pardon, dur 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 dur. Dur.
Ya Rabbi ya Resulallah tövbe.
Şeyde camda asılı. Bavulun anahtarı. Ben de şaşırdım valla. Bavulun anahtarını verecek, yine başka anahtarı vermemişim. Ben şunları da yükleyeyim. Bunu hep amanetti, yerine teslim etmem lazım.
Aynı yerine takayım mı?
He?
Aynı yerine taktım.
Tamam, aynen yerine taktıysan sıkıntı yok sana. Şimdi.
Aha, bunu şey iç edeceğiz. Yengemler de oradaymış. Dayımlar falan da orada.
Sen habire yükü çuvaldıyorsun bir sana. Otobüsçü bizi almazsa bak sen şimdi.
Ne fedakarlıklar, ne mücadeleler verdik değil mi burada? Bu hale gelene kadar.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Çok şükür, bin şükür.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Çok da bedeller ödedik. Allah'ımıza hamdolsun.
Şu aşağı gideceğim.
Önce Rabbime emanet ediyorum burayı. Şimdi camlarda diyorsunuz korkuluklar yok. Evet.
Evet.
Ama Rabbim hiçbir şey de yerinden oynatmadım değerli dostlar. Her şey aynı yeri, kabı, kaşığı, mutfağım, her şey aynı düzende. Rabbim koruyacak Allah'ın izniyle. Geldiğimizde de Allah nasip ederse, Allah nasip ederse geldiğimizde de duracağız.
Bıraktığımız gibi şekilde.
Allah nasip etmezse nasipten fazla ne ekmek yeniyor ne dayak yeniyor. Nasipte ne varsa o görülüyor. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Aşağıda giderken falan yine sizlerle oluruz inşallah. Şimdilik hoşça kalın.
Kızartması var burada. Dananın mı?
He he, danaya vereceğim. Bunu danaya.
He, iyi.
Küçük ya, az veriyor anam anam.
Murat afiyet olsun.
Küçük
Gülsün Hanım tavukları yumurtlamış buraya.
Evet, yumurtladım.
Çeri domates bunlar. Şu kabağın yaptığı işe bak. Tam ağacın tepesine çıkmış bakın. Görüyorsunuz değil mi? Vay be. Onun da çıkmayacağı yeri yok. Fındıkların yaprakları artık kurumaya başladı. Birkaç gün içinde dökülür. Evet, eşyalarımızı yükledik.
Yok, o adam İstanbul'un, İstanbul'un öteki.
Kırgırda.
Da anacığızım çocuklara şu Sakarya'ya gidecekmiş kızlara.
Bakalım inşallah gider.
İstanbul'a işte herkese anacılık böyle bir şey. Evlatlar için, çocuklar için işte mücadelemiz devam ediyor.
Anne de gidiyor.
Anne anne.
Küstü.
Hanım anneciğim.
Bunlar da seni.
Evet, yükümüzü yükledik. Ne yapıyoruz? Şimdi Korgan'a gideceğiz. Bu kadar yüküne biz alacaklar mı bakalım otobüse?
Üç kişiyiz.
Bir de üç kişiyiz. Herhalde alırlar ya. Adam başı ikişer çuval hesaplasa alırlar, alırlar.
Ne yapayım? Valiz
Alırlar. Annenin fasulyelerine baksana. Evet, Gülsün Hanım kovayı almış.
Şey, yola çıkan adam şeyi unutur mu? Unuttuklarımız var evde.
Evet.
Eve gidiyor.
<laughs> En önemli şeyleri unutuyoruz burada, değil mi?
He. Her şerde bir hayır varmış. Hayır bildiğimizde şer varmış. Mevlam ne eylerse güzel eyler. Hayırlısıyla gitmeyi nasip eyler.
Amin.
Vallahi burada da çok güzel günler geçti. Yorulduk ama sağlık olsun. Yorgunluklar geçiyor. Yeter, yeter ki gönül yorgunlukları, gönül kırgınlıkları olmasın. Her şey geliyor, geçiyor işte. Biz de mevsimler gibiyiz. Bugün varız, bir gün oradayız, bugün buradayız. Yarın ne oldu, nerede, nasıl olacağımız hiç belli değil. Güzel günler görürüz inşallah. Şimdilik
Bu kadar.
Bu kadar.
Evet, biz bugün Korgan'da çorbamızı içiyoruz.
Karabiber.
Anne, Gülsün, ben, hep beraber bugün Korgan'da son çorbamızı içeceğiz.
Yükümüzün yanına getir. Kedi pay pay şey Deşer var.
Evet, çorbalar geldi. Benimki de şimdi geliyor. Yolda. Bizlere afiyet olsun. Sizler ne ise sizlere de afiyet olsun.
Saat 2 oldu. Otobüsümüz gelmedi. Sabah 10'dan beri bekliyoruz valla. Evet, Bora Boğazı derler buraya. Sülük Gölü'nün yanına. Korgan'ın girişi. Çamlı'nın girişi. Yazıcı Mahallesi'nin girişi. Güllü'nün girişi. Böyle. Burada işte bu şekilde değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gülsüm Hanım da burada oturuyor. Otur otur, öyle otur.
Burası Güllü'ye gidiyor, Çiftlik'e gidiyor, Karışlı'ya gidiyor.
Bellan'a gidiyor, her yere gidiyor yani.
Her yola gidiyor.
Evet, benim amcaoğlu <laughs> gördü bizi, şimdi eve gidiyorlar. Evet, arabamız geldi. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Otobüsümüze yükleyeceğiz.
Sağ olun. Bu arabayı abi alsın.
Evet, Trabzon ekmeği satılıyor burada.
Bulmuş oldu vakit.
Evet Gülsen Hanım.
Araba benim götürüyor, ben arabayı mı götürüyorum anlamadım ki.
Neden?
Hiç hastane işini, yolculuk işini hiç sevmiyorum nedense. Her tarafım dökülüyor.
<laughs> Yolculuk böyle işte Gülsen Hanım.
İnşallah hayırlısıyla
Gitmeyi nasip etsin.
Gitmeyi nasip etsin. Hastadayız daha hareket böyle yani nasıl anlatayım bilmiyorum ki. İşte bir orası bir burası, şimdi zorlandık. Bazı şeyleri yoluna koyduk. Şimdi de çocuklarımızın yanına özledik tabii ki onları. Onlara kavuşmak için heyecanlanıyorum.
Bir dahaki geldiğimizde köyümüze, büyüdüğümüz, doğduğumuz yere hayırlısıyla gidip hayırlısıyla gelmeyi nasip eder Rabbim.
Amin.
Her şey güzel olsun istiyorum. Bundan sonra her şey, herkes mutlu olsun istiyorum. Huzurlu olsun istiyorum. Köyün de kentine herkes sahip çıksın çocuklarımıza. Hani misir unu gibi dağılmayalım. Birbirimize yapışalım, kenetlenelim. Güzel günler görmek dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bizimle kalın. Allah'a emanet olun.